Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Fatoş. Bugün sizlerle kayınvalidemin mutfak düzenini paylaşmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki yeni tadilat yaptırdı. Böyle country tarzı tercih etti. İlk önce şu yukarıdan başlayalım. Buraya günlük tabaklarını, sunum tabaklarını falan yerleştirmiş. Dolapta da yine kupaları, tabakları var. Burada su bardakları. Üst katta robotu var. Dolapta da çay bardakları, böyle tabaklar. Burada ufak kaseler var.
Tezgah böyle. Bulaşık makinesi. Buzdolabının üstünde de bir dolap var. Oraya da un, şeker gibi ürünlerini koymuş. Burası klasik çöp kovası, deterjan. Çekmeceleri, işte kaşık, havluları, bakliyatları. Köşede ankastre seti var. Üst taraflarda baharatlık. Burada saklama kapları, cezve falan var. Bir de size bu ocağı göstermek istiyorum. Ee, ben e, beşli ocakları kullanışsız olduğunu duymuştum. Yani beğeniyordum aslında ama hem temizlik açısından hem de tencereler sığmıyor vesaire deniliyordu. Ama ben kullanışlı buldum yani, güzel. Hani denedim. Hoşuma gitti. Güzel oluyor. Tencereler de rahatlıkla sığıyor. E tabii batıyor her türlü ama bütün ocaklarda oluyor. Ama beyaz yine e, beyaz cam ocak yine temizlik açısından daha iyi. Siyah ocak var bende. Çok toz gösteriyor. Silsen de bez izi belli ediyor. Ama beyazda öyle bir sıkıntı olmuyor. Ee, bir de böyle bir marka almış. Bu markayı da ilk defa görüyorum. Ama hoşuma gitti. Güzel yani. İnşallah ileride de sıkıntı olmaz. Bütün e, setini öyle tercih etmiş. Beyaz cam ve o markadan. Fırını da daha kullanmadık. Bilmiyoruz nasıl olur. Beyaz eşya biliyorsunuz biraz şans işi. Burada ım, sülahi, fırın kapları falan var. Sirke var. Burada da işte yağ, plastikler falan. Bu şekilde. Tabii daha eksikleri var, yapmak istedikleri de var. Halı almak istiyor mesela. Buraya bir hmm, marangoza özel ölçüde masa yaptıracak. Çünkü kendi masası sığmadı. Balkondaki masayı getirdi. Yani sığdı ama alanı daralttığı için beğenmedik biz. Bu şekilde yani.
Yorumlarınızı da bekliyoruz. Beğendiniz mi? Sizce nasıl olmuş? Mesela şu köşe tarafa, şuraya bir dolap daha yap dedim ben ona ama buraya raf falan yaptır demiştim. Sizce nasıl olur? Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.